Hayat sürprizlerle dolu. Hoş ve öyle olmayan. Bu sefer kahramanlarımız için ne hazırladığını öğrenelim. Umarım yeni challenge'de hepsi şanslı olur. Müziğin sesini aç. Bu da bu kim? Odamda ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum. Beni rahatsız etmeyeceğiz. Tadilatla meşgulüm. Geri çekil. Tadilat mı? Neyin peşindesin Suzy? İnşaat malzemelerini buraya getirin. Buyurun. İnşaat malzemeleri mi? Ne halt oluyor burada? Sana söyledim işte tadilat var. Sen de rahatsız ediyorsun. Ne kadar güzel çıkıyor. Harika, tıpkı benim istediğim gibi. Planım nihayet gerçekleşti. Böyle bir yatağı hep hayal etmiştim. Yine de pembe renk harika görünüyor. Ver şunu bana. Planımı neden istiyorsun Jess? Onu hemen geri getir. Kusura bakmayın, dikkatimi dağıttılar ve size ödeme yapmayı unuttum. Lütfen buyurun. Pekala, şimdi nihayet dinlenebilirim. Belki de bu planı kullanabilirim. Ya kendimkini çizsem daha iyi olur. Bu pembiş pembiş şeyler benim için uygun değil. Gerçekten harika bir şey yapacağım. Bu tamamen farklı bir şey olacak. Bence çok daha iyi planı hayata geçirmenin zamanı geldi. Yatağın daha yüksek durması için iki katı sabitlememiz gerekiyor. Ve tabii dolapları, masayı ve sandalyeyi unutmamalıyız. Aa, hayır, yastık neden düşüyor? Sanırım çok fazla eğdim. Sen de kendine yeni bir yatak yaptın mı? Bu hiç adil değil. Benim arkamdan tekrar ediyorsun. Ne var ya? Bunda ne var ki? Sürprizleri çok seviyorum. Bu sefer bizi neyin beklediğini öğrenelim. Dürüst olmak gerekirse biraz korkuyorum. Düğmeyi seçemiyorum. Pekala, bunu yapmam zamanı geldi. Bastım. Monica, sen çok iyisin. Koşuyorum. Seçtiğin şeyi sana sunmak için sabırsızlanıyorum. Umarım bunu almaya hazırsındır. Buna hazır olmak zor olsa da hamam böceğiyle tanışmak her zaman çok beklenmedik bir durum. Hey, buna kesinlikle sevinmezdim. Bakın ne kadar büyük. Tamam, konuşmayı kes. Monica, misafirlerle tanış ol. Sana geliyorlar. Anneciğim, bu toprak mı? Pisliğin içindeyim. Neden o düğmeye bastım ki? Her şeyin bittiğine çok sevindim. Bu da ne böyle? Hayır, hamam böcekleri. Korkuyorum. Her yerdeler. Bundan hiç hoşlanmadım. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Onlardan kurtulmanın bir yolu olmalı. Buldum. Tebriklerle hazır olmam gerekecek. Durun siz. Şimdi göreceksiniz. Monica, orada neler oluyor? Kutun şimdi düşecek. Peki onu rahatsız etmesem iyi olur. Lily, sana geliyorum. Düğmeye basma zamanı.
Bu anın geleceğini biliyordum. Ama buna hazırlanacak zamanım olmadı. Çıkış yolu yok. Sadece buraya tıklayacağım ve iyi olmasını umacağım. Endişelenme Lili. Eminim şanslı olursun. Bunun için her şeyi yapacağım. Kocaman bir dondurmaya ne dersin? Bence onu seveceksin. Ayrıca burası çok sıcak. Biraz tazelensen iyi olur. Ne kadar ağır. Onu kutuya atmanın zamanı geldi. Vay canına, bu soğuk bir şey. Anladım, dondurma çilekli galiba. Süper ve en sevdiğim. Ne kadar lezzetli. Böyle hoş sürpriz beklemiyordum. Bu mücadeleyi sevmeye başladım. Gerçi saçlarım biraz kirlendi ama bunlar küçük şeyler. Ay, çok soğuk oldu burası. Hareket edemiyorum. Ama dondurmamı bitirmem gerekiyor. Bitmedi hala. Ay, yardım edin. İşte bu kadar. Sonunda külah atabilirim. Nefis. Kendime biraz ayırabilirim. Lili, senin neyin var? Donmuş ya. Onu hemen kendine getirmeliyim. Sanırım aklıma harika bir fikir geldi. Dayan Lili, yardım çok yakında. Şimdi seni ısıtacağım. Orada ne oldu? İşe yaradı mı? Sanırım vücudumu tekrar hissetmeye başlıyorum. Burası gittikçe ısınıyor. Ah evet, ısındım. Pekala, dondurma bitti. Ben de ısındım. Harika bir plandı. Aa, eridi ya. Harika bir final. Sevindim. Bu yeni yastıkları çok seviyorum. Sende bunlardan yok ama benimkinin üzerinde uzanmamı seyredebilirsin. Sence yapacak bir şey mi yok? Her neyse. Seni gözetlemeyeceğim. Yatağımla ilgilensem iyi olur. Ha, Huggy Wuggy. Bana harika bir fikir verdin. Bu oyuncağın fiyat etiketini düzeltmeliyim. Harika oldu. Çok iyi bir çalışanım. Her yerde bu tatlı şeyler. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Oyuncaklara elinizle dokunamazsınız. Tamam tamam, sizi anladım. Ama aslında Huggy Wuggy'ye ihtiyacım var. Üf, nerede? Aa, işte burada. Onu buldum. Ama bu Huggy Wuggy çok küçük. Buraya gel bebeğim, senden hoşlanıyorum. Yine kendi bildiğini mi yapıyorsun? Seni izliyorum. Ya hatırlıyorum ve ellerimle hiçbir şeye dokunmuyorum. Ne kadar sıkıcı ya. Vay canına, kocaman Huggy Wuggy. Böyle bir oyuncak bana çok daha uygun. Gerçekten dokunmak istiyorum. Neyse, planımı nasıl gerçekleştireceğimi biliyorum. Şimdi bu gardiyana neler yapabileceğimi göstereceğim. Aa, kız nereye kayboldu? Az önce buradaydı. Onu kesinlikle görmüştüm. Merhaba. Ha, hayır, Huggy Wuggy canlandı. Kurtarın beni. Ama şimdi gizli odaya saklanmam gerekiyor. Orada beni bulamayacak.
Burası çok sakin. Banyoya gireceğim ve nefes almayacağım. Anneciğim ne kadar korktum ya. Yarın buradan ayrılıyorum. Ama kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Buraya gel ördeğim. Yine de banyo çok rahatlatıcı. Harika, onu korkuttum. Parayı bırakayım ve gidebiliriz. Harika. Ne getirdin buraya Jess? Yatağım için bir şey. Sende kesinlikle böyle bir şey yok. Bu Huggy Wuggy mi? Aynen öyle. Ne kadar lezzetli bir kahve. Aa, evet haklısın. Bunlar donat mı? Al Suzy. Teşekkürler Zak ama onları sana vermeye hazırım. Al şunu. Hayır, böyle yapsam çok daha iyi kaba olur. Bu da ne böyle? Bir çeşit kart. Anladım. Bize oyun oynamamızı öneriyorsun. Bakalım burada ne var? Tamam. Pekala anladım, başlayabiliriz. Sen arıyorsun, ben saklanıyorum. Sakın bakma. Tamam, acele et. Zaman başladı. Ay kafam. Burası kötü bir yer. Başka bir yere bakmam gerekecek. Bakalım burada ne varmış. Sanırım yeterince uzağa kaçtım. Durma zamanı. Beni saklayan için bir giysiye ihtiyacım var. Sanırım bu mükemmel. Böyle Zak beni kesinlikle tanıyamaz. Neredeyse unutuyordum. Yüzünüzü de gizlemeniz gerekiyor. İşte böyle bıyık beni koruyacak. Kenara bir yerde duracağım ve etrafımla birleşmeye çalışacağım. Hazır. Suzy aramaya gidiyorum. Bakalım ne kadar iyi saklanmışsın. İnan bana çok dikkatli olacağım. Saksıların altında yok. Ay ya kafam. Ya bitkilerden nefret ederim. Sanırım Zak yaklaşıyor. Kendimi ifşa edemem. Eminim Suzy çöp kutusunun içine girmiş. Ay bu kötü bir fikir değil. Neden bunu kendim düşünmedim? Yine de oraya girmemem iyi oldu. Buranın nasıl koktuğunu hayal edebiliyorum. Of ya, çöp ve başka bir şey yok. Tamam, biraz daha bakacağım. Oh, pardon, burada bir kız gördünüz mü acaba? Aa, kız mı? Hayır, kesinlikle burada hiçbir kız yok. Of ya, yardımını umuyordum. Garip. Bu adam neden kız ayakkabısı giyiyor? Anladım, bu Suzy. Aa, ne? Kendinize ne izin veriyorsunuz? Suzy seni aldım. Ben Suzy değilim, bu kabalık. Vay canına, kimi görüyorum? Ve en çok aranan suçlu. Onu yakalarsam büyük bir ödül kazanacağım. Buraya gel dostum. Seni kelepçelemem gerekiyor. Tamam Zak, haklısın. Benim Suzy. Hepsi bu. Artık kesinlikle benden kaçamayacaksın.
Ah, neredeyse beni alıyordu. Ah, sanırım gitmeliyiz. Tamam, söyle bakalım suçlu nereye gitti? Onu yakalayacağım. Kaç Suzy. Sanırım başı belada. Tamam ya, ben kazandım. Hey evlat. Burada polis yok mu? Ya Suzy geri mi döndün? Ama bu nasıl mümkün olabilir?
Okay.
Ben Suzy değilim. Ellerini kaldır ve bağırmayı bir düşünme. İşte gerçek suçlu. Az önce buradaydı. Yardım edin. Bugünlük sürprizler bitti. Sadece komik anlar kaldı. Eminim seni bir kez daha gülümsetecekler. Kendini üzme ve yakında görüşürüz.